Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V'den hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler. Evet, bugün günlerden Galatasaray diyebiliriz tüm Galatasaraylılar için. Ee, bugün günlerden Galatasaray oluyor. E, tabii ki Galatasaray e, bir taraftan Alanyaspor maçına odaklandı ama asıl Galatasaray'ın biliyorsunuz, aslında bütün Türkiye'nin, sadece Galatasaray'ın değil, Liverpool maçı, Salı günü oynayacağı Liverpool maçı çok çok önemli. Çünkü e, işte Galatasaray'ın da büyüklüğü ya da Şampiyonlar Ligi arenasının ne kadar büyük bir organizasyon olduğunu görüyoruz. Liverpool İstanbul'a gelecek, Rams Park'a gelecek, e, Galatasaray'ın mabedine gelecek. Belki de Galatasaray <laughs> o koca Liverpool'u, belki kadro değeri iki milyon, iki milyar euroları bulan, çünkü yaz transfer döneminde beş yüz milyon euroluk ekstra transfer yapmışlardı. Yani market değeri ucu bucağı yok, öyle söyleyeyim. Böyle bir takımı, yıldızlar topluluğunu e, Rams Park'a getiriyor. Belki de Rams Park'ın çimlerine gömecek. Neden olmasın? Yani çünkü futbol on bir on bir oynanıyor. E, Galatasaray'ın bir tarih daha e, yazmasını bekliyorum ben. Tabii ki Frankfurt maçı bir nazar boncuğuydu. Ben öyle dediğimde A Spor'daki yayınımda ya da burada çektiğim videolarda bana hani e, bazı ifadeler kullanıyorlar. İşte nasıl olur bu kadar fark yedi, şu oldu bu. Olabilir. Olabilir yani böyle bir başlangıç olabilir ama e, Galatasaray'ın ben e, o on iki on üç puanı toplayıp işte dört maç içeride, dört maç dışarıda bir maç oynandı. Liverpool maçıyla içerideki ilk maçını oynayacak Galatasaray. E, yirmi dörde kalacağını düşünüyorum. Kalırsa playoff oynayacak. E, yani bunu Galatasaray başarabilir. Çünkü Osimhen olacak arkadaşlar. Yani Osimhen'i bir taraftan hazırlanıyor. İdmanlara, takımla çalışmalara başladı. Alanyaspor maçında, bu akşamki Alanyaspor maçında mutlaka Galatasaray'da e, Okan Buruk Osimhen'e belli bir süre verecektir. İlk on birde başlatmayacaktır ama e, bir süre alacaktır. Bir deneyecektir yani. Durumu nedir? Hem maç eksikliğini gidermesi açısından önemli. E, benim hani kafamdaki e, on bir farklı biraz. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben hani e, Liverpool maçına tamamen e, bir silah olarak kullanacağı hem Osimhen'i hem de İlkay'ı ben dinlendireceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Yunus Akgün çok yıprandı, çok formda. Onu da belli bir süre dinlenecek, dinlendirecek diye düşünüyorum. Benim kafamda şöyle bir on bir var, yazdım. Ee, Uğurcan Çakır kalede, e, stoper hattı Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez. E, sağ bekte hep ben söylediğim niye sağ bekte Singo oynamıyor diye. Singo oynayacak bu sefer. Solda Eren Elmalı oynayacak. E, onun önünde Barış Alper Yılmaz. Singo'nun önünde Sallai.
E, orta saha üçlüsü Torreira, Sara ve Sane. En uçta da Icardi. Böyle bir on bir bekliyorum. Tabii maçın gidişatına göre e, Okan Hoca işte kulübede tutacağı silahlarını, Liverpool maçına saklayacağı yıldızlarını devreye sokabilir. Hep birlikte göreceğiz. Yani o, o, o rotasyon yapması kadar doğal bir şey yok. Çünkü ligdeki maçı telafi edebilirsin. Alanyaspor maçından bir Galatasaray bir yer alsa bile telafi edebilir ama Liverpool maçının telafisi biraz zor olur. Çünkü ikide sıfır olmaması lazım. En azından puan ya da puanlar alması lazım Galatasaray'ın. Ee, bu yani Okan Hoca'nın da kafasında böyle bir düşünce olduğu için e, bu konuda saygı duymamız lazım ve ben de tabii ki bütün Türkiye, sadece Galatasaraylılar değil, Liverpool maçını bekliyor. Yani müthiş bir maç olacak gerçekten ve bilet fiyatları da çok e, pahalı, onu da söyleyeyim. Yanılmıyorsam en ucuz bilet kale arkalarında belli bir bölüm iki bin sekiz yüz lira. E, en pahalı biletlerde elli bin lira falan, otuz bin liraya, yirmi beş bin liraya. Yani Galatasaray e, büyük bir para kazanacak ürün satışlarıyla birlikte. Rekor Türkiye tarihinde belki de böyle bir maç günü geliri olmayacak, olmamıştır bugüne kadar. Öyle bir rekor kıracak. Yani e, hep şunu söylüyorum, Galatasaray kendisiyle yarışıyor diye hem başarı anlamında hem gelir anlamında da kendisiyle yarışıyor. Büyük bir gelirin sahibi olacak. Zaten e, Şampiyonlar Ligi'nde UEFA Galatasaray'ın hak edişlerini de ödedi biliyorsunuz. E, bu konuda hafta başında ödeme yaptı. Neydi bu ödeme? yirmi üç milyon euro. yirmi üç milyon euro şimdi Galatasaray'ın hesabına yatırıldı. Galatasaray bunu transfer taksitlerinde kullandı. Oyuncuların ödemelerini yaptı. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V olduğu için, ya kanalımızın adı artık eskiden ilk kurduğumda Transfer T V'di, tekrar Transfer T V oldu. Türkiye'nin ilk transfer kanalından tekrar sevgiler. Evet, yine yeni transfer haberleriyle karşınızdayım. Hani bilgi, bilgi kaynaklarımdan gelen bilgileri sizinle paylaşacağım ama öncelikle hani hep şunu söyledik. Icardi sezon sonunda ne olur? Çünkü otuz Haziran iki bin yirmi altıda, yani sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. E, bu konuda e, Icardi kendi geleceğini kendi belirleyecek. İyi bir sezon geçirirse ben Galatasaray'ın Icardi ile sözleşme uzatacağını düşünüyorum. E, ve bu sözleşme uzatma dönemi de Ocak ayından önce yapılması gerekiyor. Çünkü Ocak ayında oyuncular e, yani kendisine talip olan kulüplerle görüşebiliyor, ya kulüpler görüşebiliyor. Sözleşmesi bitimine altı ay kala e, belirli takımlarla. O yüzden Galatasaray Ocak ayına bırakmadan Icardi ile ilgili bir yol haritası çizecektir diye düşünüyorum.
Bu arada hani Galatasaray'ın düşündüğü santrafor adayları vardı. Bunlardan biri Jonas Wind'ti biliyorsunuz. Danimarkalı yirmi altı yaşında Wolfsburg'un golcüsü. Bu konuda Galatasaray şartları sormuştu. Yani yedek kulübesi için düşünülen, işte Osimhen'in ya da Icardi'nin sakatlığında yedek oynayabilecek, girdiğinde de katkı verebilecek bir oyuncuydu. Çünkü kariyerindeki yüz yetmiş üç maçta yüz sekiz gol kırk asisti vardı. Ee, sağ ayaklı bir santrfor. Hani e, forvet arkası ve on numara oynadığı için Okan Hoca'nın da beğendiği bir santrfor ve Danimarka milli takımında da oynayan aynı zamanda yirmi altı yaşında. Galatasaray bu oyuncu ile ilgili e, girişimlerde bulunmuştu. Oyuncunun sezon sonu sözleşmesi bitiyor. E, ve e, yani Ocak ayında bir görüşme yapabilir oyuncuyla. E, Wolfsburg belki Ocak ayında oyuncuyu gönderebilir e, para kazanabilmek için. Hep birlikte göreceğiz. Onun dışında Alexander Sörloth vardı. Atletico Madrid'de yeteri kadar süre alamadığı için e, mutsuz olan, geçen yıldan beri mutsuz olan aslında ayrılmak isteyen, piyasa değeri işte yirmi beş milyon euro ama e, çok az maçların yüzde ellisinde, yüzde kırk dokuzunda oynayabildiği için e, ben bu sene market değerinin daha da düşeceğini düşünüyorum Sörloth'un. Zaten yirmi dokuz yaşına geldi. Galatasaray'ın ciddi anlamda ilgilendiği golcülerden biri de bu. Atletico Madrid'de de e, Julian Alvarez'in e, gölgesinde kalan bir santrafor. E, o yüzden Galatasaray Sörloth'la ilgili de sağlam adımlar atla, atabilir. Lookman'la ilgili işte Galatasaray yaz transfer döneminde çok istediği bir e, oyuncuydu Ademola Lookman. Atalanta'da hala e, yeteri kadar görev alamayan, işte e, Torino maçında son üç dakika oynayan, e, gönderilmesi muhtemel olan oyunculardan biri ve Manchester City'de ciddi anlamda Galatasaray'dan sonra Ademola Lookman'la ilgilenmeye başladı. Ee, yine e, yeni bir haber biliyorsunuz, Adjetey vardı. Galatasaray'ın ilgilendiği Jonas Adjetey. E, bu oyuncu Basel'de oynuyor. Stoper oyuncu. Galatasaray yaz transfer döneminde istemişti. Basel e, satmaya sıcak bakmamıştı. İsviçre basınında çıkan bir haberde e, Galatasaray Ocak ayında yirmi bir yaşındaki Ganalı stoper Jonas Adjetey'i e, istiyor. E, Türk takımı, İstanbul takımı Adjetey'den vazgeçmedi ve e, Basel ile yeniden temasa geçti diye bir haber vardı. E, son yıllarda inanılmaz bir gelişim gösterdi Ganalı stoper. Daha yirmi bir yaşında. İki sezon önce değeri yüz bin euroydu e, ve değerini e, seksene katladı. Şu anda piyasa değeri sekiz milyon euro ve Galatasaray Basel'e biz sekiz milyon euroyu vermeye hazırız Ganalı stoper için, Adjetey için diye girişimde bulunmuş. Galatasaray e, yatırım transferi olarak e, Ganalı stoperi transfer et, etmek istiyor. Çünkü daha yirmi bir yaşında olduğu için.
Bu konuda bir çalışması var Galatasaray'ın ve Ocak ayında e, Adjetey'i Galatasaray renklerine katabilir. E, bunu söyleyelim. Dediğimiz gibi Galatasaray'ın Jonas Wind, Adjetey, e, Charlotte'la ilgili girişimleri var. E, Ademola Lookman konusunda da Atalanta'nın yıldızıyla ilgili de Galatasaray e, gelişmeleri yakından takip ediyor. E, bu konuda da e, girişimler olur mu hep birlikte göreceğiz ama Galatasaray'dan devre arasında gidebilecek oyuncular da olabilir. Performansı beğenilmeyen ya da teklif gelen oyuncularla ilgili. Ve en önemlisi Barış Alper Yılmaz'ın da e, yıllık ücretinde çok iyi bir iyileştirme yaptı Galatasaray yönetimi. E, yıllık ücreti iki milyon iki yüz milyon e, lirayı buldu. Bonuslarla birlikte Galatasaray'dan yıllık kazanacağı e, Barış Alper'in sekiz, sekiz milyon dolar civarında bir rakam kazanacağı söyleniyor. E, çünkü bir mutsuz, mutsuzluk vardı Barış Alper Yılmaz'da. E, o konuda da yönetim üzerine düşeni yaptı. Bundan sonra daha coşkulu oynayan, daha sahada mutlu görünen bir Barış Alper Yılmaz izleyeceğimizi düşünüyorum sevgili Galatasaraylılar. E, Transfer T V'de Galatasaray ile ilgili e, sadece transfer videoları değil, yani transfer videosunu çekerken Galatasaray'da olup biten her şeyi de sizlerle paylaşacağımızı e, söyledik. Yani Galatasaray ile ilgili hem değerlendirmeler yapacağız, hem özel haberler vereceğiz, perde arkası gelişmeleri değerlendireceğiz, hem de transfer haberi. Yani e, hiçbir yerde duyulmamış transfer haberlerini de sizlerle paylaşacağız. Bu konuda da e, temsilcilerimizle, yurt dışında temsilcilerimiz var. Onlardan da bilgiler alıyoruz, yazışıyoruz. Türkiye'deki Galatasaray muhabirlerimizden bilgiler alıyoruz ve bu bilgileri sizlere aktarıyoruz. O yüzden e, Transfer T V kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız. E, e, videolara yorumlar yazmayı unutmayın. E, sorularınız, görüşleriniz hepsi değerli. E, videoları beğenmeyi unutmayın. Hype puanlarınız çok güzel. Teşekkür ediyorum. E, ve e, rekor izlenme, rekor beğeni bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Galatasaray Alanyaspor maçında başarılar diliyorum ama Liverpool maçı artık Türkiye'nin maçı. Milli maç gözüyle bakmalı herkes. Galatasaray asıl Liverpool maçında e, başarılar dileyeceğiz. Dualarımız Galatasaray'la olacak. Hepinize teşekkür ediyorum.